Evet değerli arkadaşlar, şimdi ki konumuz optik sensörler. Ortamdaki ışık miktarının değişimlerini algılayarak elde edilen verilere elektriksel sinyallere çeviren sensörler. Ortamdaki ışık miktarını. Demek ki bir ışık kaynağımız olacak ve bu ışık kaynağına bağlı olaraktan bu değişimleri algılayıp elektriksel sinyallere çeviren sensörlere optik sensörler diyoruz. Optik sensörler algılama olarak on metre civarındaki bir mesafeye kadar uzayabilirler. Oldukça uzun bir algılama mesafesi vardır. Ölçüm analizi ve temassız algılama, parçaların sayılması veya konumlandırılması gibi yerlerde kullanılan sensörlerdir. Birincisi karşılıklı optik sensörler var. Bir ışık kaynağı var. Vericiden bir ışık çıkıyor ve karşıda alıcı bu ışığı görmesi gerekiyor. Kızılötesi ışık dediğimiz, infrared diye tabir ettiğimiz ışık, gözle görülmeyen ışık çıkıyor ve karşıdaki alıcı da bunu alıyor. Bu şekilde herhangi bir işlem olmuyor ama araya bir cisim girdiğinde, ışık kesildiğinde bu sefer algılama meydana geliyor. Alıcı burada artık ışığı görmediğini algılıyor ve bize sinyal olarak dışarı çıkartıyor. Bir diğeri reflektörden yansımalı optik sensörler. Reflektörden yansımalı optik sensörler ki biraz sonra göreceğiz. Hem alıcı hem verici birleşik, yani aynı yerde bulunuyor bakın. Hem alıcı hem verici aynı yerde bulunuyor. Bir tane karşılığında reflektör var ve bu reflektöre gelen ışık reflektöre çarpıp geri geldiğinde, alıcıya ulaştığında sistem çalışıyor. Herhangi bir cisim önüne koyduğunuz zaman ya da geçtiği zaman ışığı kestiğinden dolayı buradaki çıkış sinyalimizde sinyal vermeye başlıyor. Yine ortalama bir metreye kadar algılama mesafesi var. Bir diğer e, kısım ise cisimden yansımalı. Biraz önceki bakın reflektörden yansımalı ış-, ış-, e, optik sensördü. Bu da cisimden yansımalı şekilde. Burada ne var? Diğerinden farklı olarak da reflektör yok. Ya verici ışığı gönderiyor. Cisme yansıyıp alıcıya geliyor. Ve bu şekilde çalışmış oluyor. otuz santim gibi kısa bir algılama mesafesi var. Dolayısıyla bu da yine bir optik sensör. Özellikle elimizde bulunan reflektörlü sensör olması hasebiyle bu reflektörlü sensörü şimdi tanımaya çalışalım. Öncelikle sensörümüzün
Şöyle bir özelliğine bakalım. Birincisi, bakın şöyle biraz kamerayı da yukarı çıkarayım. Birincisi bakın üstünde iki tane göz var. Bir sağlı bir sollu, bakın böyle daha iyi görürsünüz. Biri alıcı, biri verici. Yani biri ışığı yansıtıyor, biri de ışığı alıyor. Şimdi özelliklerine bakalım. Yine hani datasheet gibi üzerindeki etiketinden özelliklerine bakalım. Bakalım neler yazıyormuş. Öncelikle şöyle çevirelim. Bakın altı to otuz altı volt D C. Demek ki altı volttan otuz altı volta kadar ne yapabiliyormuş? Çalışabiliyormuş. Algılama mesafesi iki metre. Burada algılama mesafesi olarak iki metre yazıyor. Çevirelim. Çalışma akımı sinyal aldığında üç yüz miliamper civarında bir çalışma akımı varmış. Ve N P N tipi, yani çıkış negatif olacak şekilde N P N tipi bir sensörümüz. N C, buraya dikkat edelim. N C kapalı kontak, kapalı kontak. Demek ki araya herhangi bir cisim girmediği zaman bizim bağlayacağımız led olabilir, röle olabilir, herhangi bir şey olabilir, çalışıyor olacaktır. Bakın buraya dikkat edin, çalışıyor olacaktır. Çünkü kontağı kapalı. Sürekli eksi çıkıyor demektir. Eğer önüne bir cisim koyarsak bu sefer ne olacak? Bu sefer e, çalışan eleman durmuş olacak. Led çalışıyorsa duracak. Efendim motor çalışıyorsa duracak. Bakın buradan da görebiliyoruz kapalı kontak olduğunu. Yine renkler konusunda ne demiştik? B N, B K ve B U şeklinde. B N neydi? Kahverengi uç, yani güç kaynağımızın bizim artısını ifade ediyordu. Artı voltajı. B K Siyah ucumuzdu. Sinyal ucumuz bakın röleye bağlı. Oradan da artıya gitmiş. Çünkü buradan eksi geliyor. Ve nihayetinde ne var? B U var. B U da mavi ucumuz. Mavi ucumuz nereye gidiyordu? Mavi ucumuz da eksi, yani sıfır volta gidiyor idi. Şimdi bununla ilgili bir çalışma yapalım. Çalışma kısmında nasıl olduğunu bir görelim arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bak bakalım durumumuza. Geldik. Bakın ne var dedik? üç tane kablomuz vardı. Bunlardan bir tanesi neydi? Kahverengiydi. Artıydı. Bir tanesi maviydi. Eksiydi. Bir tane de sinyal ucuydu. Şimdi kahverengisini ilk önce deney setimizde şöyle bir bunu da, bu arada bunu da göstereyim size. Bu da reflektörü arkadaşlar. Reflektör dediğimiz parçamız bu. Yansıtıcı parçamız. Şimdi bunu bu şekilde koyalım. Böyle ölçü aletimize yaslayaraktan koyalım ki düşmesin. Evet. Şimdi devremizde her zaman kullandığımız devremiz kahverengi ucumuzu alıp buradan artıya bağlıyoruz. Artıya bağladık. Evet, artıya bağladık. Mavi, mavi ucumuzu şöyle alttan aldım. Mavi ucumuzu getirip eksiye bağlıyoruz. Eksiye bağladık. Alıp siyah sinyal ucumuzla yine rölemize bağlıyoruz. Evet. Şimdi enerjimizi verelim. Bakalım ne olacak. Evet, enerjimizi verdiğimizde dikkat ederseniz arkadaşlar ne yaptı? Kırmızı yandı. Şu anda herhangi bir algılama yok. Bakın dikkat ederseniz uzaktan herhangi bir algılama yok. Yani reflektöre getirmediğimiz için karşısına herhangi bir algılama yapmıyor. Şimdi reflektöre yanaştırdığımızda reflektöre giden I R ışığımız buradan yansıma yapacak ve alıcımız bu yansımayı aldıktan sonra çıkış verecek. Çıkış direkt verecek. Neden çıkış direkt verecek? Çünkü bizim Sensörümüz nasıldı? Kapalı kontak bir sensör. Normalde ışığı kestiğinizde çıkış vermesi gerekirken şimdi çık, e, herhangi bir kesme işlemi ya da önüne herhangi bir engel vermediğiniz anda hemen ne yapması lazım? Çıkış vermesi lazım. Engel koyarsanız bu sefer çıkışı kesmesi lazım. Kapalı olduğu için N C close. Şimdi geldik. Bakın yine arkasında meşhur bizim ledimiz var. Çalıştığı zaman yani vericiden çıkan ışık reflektöre çarpıp tekrar geri geldiğinde herhangi bir engele takılmazsa buradaki ledimiz yanacak. Engele, engele takıldığı zaman da ışığımız sönecek. Evet, şimdi çalışmasını görelim. Bakın hemen algıladı. Algılar algılamaz ne yaptı? Yani algıladı derken ışık vericiden çıktı, reflektöre çarptı, geldi. Şu anda herhangi bir önünde engel yok. Olmamasına rağmen bakın şu anda çıkış verdiği için bizim yeşil lambamız ne yaptı? Yeşil lambamız yandı. Aynı zamanda çıkış verdiğini nereden görüyoruz? Buradaki arkadaki ledinin yandığından görüyoruz. Şimdi önüne bir engel koyacak olursak şöyle gelelim. Kağıdımızı koyalım şöyle arasına. Bakın ne oldu? Şu anda algılama yaptı ve sinyal çıkışını ne yaptı? Kesti. Yani kontak oradan açıldığı için sinyal çıkışı gerçekleşmiyor. Ama engeli kaldırırsam kontak tekrar kapanacak ve sinyal çıkışı gerçekleşeceği için rölemiz çalışacak. Kırmızı lambamız sönüp yeşil lambamız yanacak. Evet. Şimdi engel kalktı. Engel tekrar geldi. Bu şekilde yaydığı ışığı kesmek suretiyle optik sensörler çalışabiliyor. Tabii ki bu bizim kapalı kontaklı bir sensörümüz ama açık kontaklı olmuş olsaydı normalde şu iken engel koyduğumuzda bu hale gelmiş olması lazım. Bu tam tersi çalışıyor. Engel yokken röle çalışıyor. Oradan yeşil lambamız yanıyor. Engel varken rölenin enerjisi kesiliyor. Kırmızı ledimiz yandı. Bakın dikkat ederseniz burada. Deney setindeki kırmızı led neyi ifade ediyordu? Rölenin çalışmadığını ifade ediyordu. Ve bu şekilde enerjisi kesilmiş oluyor.
Evet. Bu da optik sensörlere ait bir çalışma konusu idi.
Evet değerli arkadaşlar, sensörler olaraktan en son konumuz renk sensörleri. Renk sensörleri nelerdir, ne tiptir? Bunları şimdi bir görelim. Çeşitli tipte tabi renk sensörlerimiz var.
Bizim elimizde, hatta şöyle diğer kameradan da daha rahat göstereyim size. Bedok marka bir sensörümüz. Bu Bedok marka sensörün üzerinde dört tane kablosu var. Bakın dört tane kablosu var. Diğer kameraya geçersek daha rahat olur. Evet. dört tane kablomuz var. Siyah, kahverengi, pembe ve mavi olmak üzere dört tane kablomuz var. Burada standart bildiğimiz pembe hariç olan mavi enerjinin eksisini, kahverengi artısını, siyah sinyal çıkışını gösterir. Pembe ise pembe renk sensörlerinde kontrast ayarını yapmak için kullanılır. Eğer biz sade renk ayarı yapacaksak bu işi bize yeterken kontrast ayarını yapmaya çalışırsak bu sefer pembeyi de mavi ile birlikte pembeyi de mavi ile birlikte eksiye bağlayaraktan programlama yapmamız gerekir. Şimdi programlaması da çalışması da çok basit olan bu renk sensörümüzü çalıştıralım. Mavi dedik ki eksiye bağlayacağız. Direkt olarak eksiye bağlıyoruz. Bakın burada yine bizim meşhur kırmızı lambamızı kullanalım ledimize. Şöyle yapalım. Eksimizi geldik. Güç kaynağımızın eksisini aldık. Buradan bir maviye, bir de ledimizi ledimizin eksisine verdik. Kahverengi yine bizim neyimizde, artımızla. Bunu da güç kaynağının artısına verdik. Ve son olarak da bizim siyah kablomuz, yani sinyal çıkışımızda yine gittik, nereye verdik? Buraya ledimize verdik. Şimdi şöyle yapalım.
Üzerinde üzerinde inşallah okunur ama color en sağdaki en sağdaki color, good, error ve out denilen uçlarımız var. Şimdi biz renk e, hafızası yapacağımız için şu color'la good kısmı oluyor. Üzerinde bir de iki tane butonumuz var. Biri on butonu, biri off butonu. Biri on, biri off. Şimdi bakın şöyle bir daha önce hazırladığım bir kağıt üzerinde yapalım. Kağıdı hazırlamıştık. Şöyle bir kağıdımız var arkadaşlar. Bu kağıtta siyah rengi gördüğünde lambamız hareketlenecek. Beyaz renkte gördüğünde herhangi bir işlem yapmayacak. Öncelikle yapmamız gereken şu. Buradan bu on butonuna bir kez basıp yanıp sönerken, bu yanıp sönerken hafızaya alınacak olan renk üzerine gelinir. Bir müddet beklenir. Buradan çekilip başka değişik bir rengin üzerine de bu sefer off basılır. Off'a bastık. Bir kez daha basayım. Ve bu şekilde bakın ne yaptı? Şu anda e, renkler, e, buradaki ledlerimiz good ve color rengi sabitlendi. Bir kez daha tekrar edeceğim. Buradan bakalım. Şimdi buradan bakın siyah beyaz üzerinden geçerken herhangi bir hareketimiz yok. Ama siyah üzerine geldiği anda tanıttığımız için bakın siyah ne yaptık? Tanıtmıştık değil mi? Bir bakalım bir yerde bir temassızlık var mı? Şu anda çalışıyor olması gerekiyor çünkü. Evet. Belki de tanıtımı yapamadık. Şimdi bakalım. Bir kez daha deneyelim. Ona bastık. Lamba yanıp söndü. Ve şu anda bizim rengimizi algıladı. Başka bir renge gittik. Off'a bastık. Ve sabitlendi. Evet, şu anda bir çıkış var. Beyaza geldik. Çıkışımız yok. Yavaş yavaş siyah geliyoruz. Siyah dayandı. Çıkış verdi. Beyazda çıkış yok. Siyahta çıkış var. Beyazda çıkış yok. Siyahta bakın çıkış var. Beyazda yok. Siyahta çıkış var. Şimdi bunu yatay olarak deneyecek olursak şöyle şu şekilde, bunu da diğer taraftan gösterelim. Daha rahat göresiniz diye. Evet.
Şimdi bakın beyaza tutuyorum. Herhangi bir hareketlilik yok. Siyah geldiğimde bakın siyah geldiğimde hemen ne yaptı? Bunu algılayan led üzerindeki out ledi out dedi yandı. Aynı zamanda bizim de ledimiz ne yaptı burada? Bizim de ledimiz aynı anda bakın yandı, söndü. Siyah geldik. Beyazdayız şu anda. Siyah geldik. Tekrar algıladı. Beyaza geldik. Siyah geldik. Algıladı. Beyaza geldik. Siyah geldik. Algıladı ve beyazdan dışarı çıktı. Bunun aynısını kağıda yapabildiğimiz gibi şeffaf bir naylona da yapabiliyoruz. Şeffaf naylona yapabilmemiz için yine aynı şekilde bakın tanıtımını yapmıştık. Değil mi? Tanıtımını yapmıştık ve buradan geçerken bakın tekrardan alttaki malzeme şeffaf olmasına rağmen şeffaf olmasına rağmen yine algılama yapıyor arkadaşlar. Hatta tepeleme kamerasından da gösterelim bakın. Şu anda herhangi bir şöyle yapalım. Herhangi bir çalışma yok. Siyahın üzerine geldiğim zaman geldik. Ne yaptı? Ledimiz yandı. Yani algılama yaptı. Şeffafa geldik. Herhangi bir algılama yok. Tekrar renklere geldik. Siyah kısma geldik daha doğrusu. Algılamayı yaptı. Şeffaf kısımda herhangi bir algılama yok. Yine buradan siyah geldiğimizde algılama yaptı. Şeffafta algılama yok. Siyah geldiğimizde yine algılaması yapıyor. <laughs> Algılamasını yaptı. Şeffafta yine algılama yok. Evet, bu şekilde bakın hızlı bir şekilde gidersek daha rahat bir şekilde yanıp söndüğünü görebilirsiniz. Işığın. Bakın şöyle ileriye geri doğru giderken siyah gördüğü anda ne yapıyor? Bizim ledimiz yanıyor. Şeffafı gördüğü anda ne yapıyor? Sönüyor. Evet. Yani yalnız katı malzemelerde, katı derken yani koyu malzemelerde değil, aynı zamanda şeffaf malzemelerde de çalışan bir sensörümüz, renk sensörümüz bu şekilde. Tabii kontrast ayarını da yapabilirsiniz. Yani aynı renk fakat farklı tondaki malzemeleri de burada tanıtabilirsiniz. Ancak tanıtmanız için kontrast ayarı yapabilmeniz için mutlaka buradaki şöyle yapalım.
Burada bizim sensörümüzün dördüncü kablosu olan pembe kabloyu, şuradaki pembe kabloyu nereye götürüp eksiye bağlamamız gerekir. Eksiye bağladığımız zaman burada bir özellik göstereceğim size. Özellikle eksiye bağladık. Sinyal kablomuzla bağladık. Bakın dikkat edin. Biraz önce renk tanımında, tanıtımında, hafızasında color'la birlikte good da yanıyordu. Kontrasta ise sade good yanar. Color yanmaz. Yani renk kısmı yanmaz. Ha, color olaraktan, kontrast olaraktan düzeltiyorum. Kontrast olaraktan ayar yapacağımız zaman bu şekilde yine ayar kısmı, hafızaya alma kısmı aynı arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Geliyorduk. Şöyle. İlk önce ona basıyoruz. Kaydedeceğimiz yere getiriyoruz. Bakın yanıp sönüyor. Ondan sonra başka bir rengin üzerine gelip off yaptığımızda, off'a bastığımızda ledimiz sabitleniyor. Şimdi bakalım ne olacak? Bakın siyah üzerinden geçerken led yandı, beyaz da söndü. Siyah üzerinden geçerken led yandı, beyaz üzerinde söndü. Şöyle daha da burasını daha rahat gösterelim. Şu şekilde bakın. Siyah geldi, gördü. Bakın ne yaptı? Şuradaki o çıkışımız yandı. Evet. Çıkış yandı. Hatta bunu biraz daha yukarı yaparsak şöyle ledin de yanıp söndüğünü göreceksiniz. Algıladığı zaman ledimiz yanıyor. Bakın algılamadığı zaman sönüyor. Algıladığı zaman yanıyor. Algılamadığı zaman sönüyor. Algıladı, yandı. Algılamadı, söndü. Siyah geldi, yandı ve beyaza geldiği zaman söndü. Bu şekilde de kontrast ayarını, yani renklerin birbirine yakın olan tonlarının da yine istediğimiz şekilde kontrast ayarını ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Bu da değerli arkadaşlar sen renk sensörüyle alakalı yaptığımız uygulama.